Arkadaşlar herkese selamlar. Aracımıza yaklaştığımızda ve kontak anahtarından aracı açtığımızda bizim yolumuzu aydınlatan Follow Me isimli bir uygulama vardı ve bunun iki kez videosunu çektim ve ayarların nasıl yapılacağını söylememiştim. Geçen günlerde aracımda bu özelliğin çalışmadığını fark ettim ve e, neden olduğunu düşündüm ve far e, ayar kolunda olduğunu düşünerek e, uğraştım ama yapamadım. Daha sonra bunu ayarlardan bir şekilde kapattığımı fark ettim. Tekrar bunu açtım ve bunun da ayarlardan nasıl ayarlandığı konusunda size video hazırladım. Umarım bilmeyen arkadaşlarımız için e, bir aydınlatıcı video olur. Başına gelen arkadaşlarımız varsa bu videoyu izleyerek çözüm bulur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karanlıkta aracımızı açtığımızda aracımızın etrafını komple ışıklandıran bir uygulama bu. İsterseniz ayarlara geçelim. Multimedya ayarlarından bunun nasıl yapılacağını hep beraber izleyelim. Arkadaşlar karşımızda ana menü var. Buradan ayarları işaretliyoruz. Daha sonra araç ayarlarına giriyoruz. Araç ayarlarına girdikten sonra gördüğünüz gibi pasif durumda, çünkü kontak kapalı. Hemen kontağı açmamız gerekiyor. Kontağı açtıktan sonra aydınlatma ayarlarını seçeceğiz. Ortadaki burayı seçtikten sonra ikinci kademedeki far otomatik kapama zamanlayıcısı. Burası benim kapalıymış arkadaşlar, onu fark ettim. sıfır saniyeydi. Bu on beş saniyeye ben aldım. on beş saniye aldıktan sonra denedim de sorunum çözüldü ve artık farlarım yanmaya başladı. Kapattığımda ve açtığımda artık farlarım yanıyor. Buradan ben hayır diyorum çünkü on beş saniyede kalmasını istiyorum. Sizler arkadaşlar bunu altmış saniye yapabilirsiniz. Farınızın açık kalma, ne kadar açık kalacak, aracınızı kapattıktan sonra ne kadar açık kalmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Eğer yolunuz uzunsa altmış saniyeyi tavsiye ederim. Ama kısaysa on beş saniyede kalsın. Çünkü sonuçta araç aküden yiyecek. on beş saniye ideal olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi aracınızda bu uygulama çalışmıyorsa buradan girerek çözüm bulacağınıza eminim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi daha önce iki kez bunun videosunu çekmişiz ama ayarlarını göstermemişiz multimedyadan. Bu video sayesinde de bunu anlatmış olduk. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız, destek verirseniz çok sevinirim. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.